Merhaba, ben Kartaltepe İlkokulu'ndan Ayşe Dila. 4C sınıfında okuyorum. Sizin adınızı alabilir miyim?
Ben Neslihan Bingöl, diyabet diyetisyeniyim.
Size birkaç tane soru soracağım diyabetle ve obezite ve sağlıklı beslenme ile ilgili. Bunları cevaplar mısınız?
Tabii ki.
Şimdi ilk önce neden abur cubur yememeliyim sorusunu sormak istiyorum.
Abur cubur içerisinde yağ, şeker ve tuz ve katkı maddeleri bulunur. Günlük beslenmemizde bu besinlere ihtiyacımız var tabii. Yağı, ihtiyacımız kadar şeker ve bir miktar tuz almalıyız ama abur cuburların içerisinde ihtiyacımızdan çok fazla miktarda bulunuyor. Eğer fazla abur cubur tüketirsen fazla yağ ve şeker almış olursun. Eğer çok da hareket etmezsen bunlar sana ileride kilo ve obezite ile ilgili sağlık sorunları ortaya çıkarabilir. O yüzden de abur cuburları fazla tüketmemeliyiz. Ve günlük beslenmemizdeki ihtiyaçlarımızı da yeterince karşılayamayız. Bu yüzden tüketmememizde